Düştüğü yerden kalkar sözünün gereği yapılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyururum dedi.
Ankara'da yapılan Şanlıurfa buluşmaları etkinliği Edessa T V'den an be an canlı olarak yayımlandı. Edessa T V Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Özer'in sorularını yanıtlayan siyasilerden bürokratlara herkes yapılan bu etkinliğin yerinde bir uygulama olduğunu belirterek Edessa T V'ye teşekkür etti.
on sekiz yirmi bir Mayıs tarihlerinde başkent Ankara'da düzenlenen Şanlıurfa Tanıtım Günleri etkinliği Edessa T V'de canlı yayımlandı. Edessa T V Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Özer'in sorularını Ankara'da yanıtlayan bürokratlar, siyasiler ve kısacası katılan herkes etkinliğin Şanlıurfa için önemli olduğunu söyledi.
Ee, şu anda yanımızda Gaziantep Milletvekili Sayın Abdülkadir Yüksel var efendim. Yayınımıza öncelikle hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ederim. Sizin vasıtanızla tüm hemşehrilerimize selamlarımızı, saygılarımızı, muhabbetlerimizi iletiyorum. Burada çok doyumsuz bir gün geçirdik. Emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere valiliğimizi, bütün ilçe ve kaymakamlıklarını, belediye başkanlıklarımızı, ayrıca Milli Eğitim ve Halk Eğitim Müdürlüklerini, hülasa topyekün emeği geçen tüm Urfalı, Şanlıurfalı hemşerilerimi gönülden kutluyorum. Burada Türkiye'nin kalbi başkentte Urfa rüzgarı estirdiler. Muhteşem oldu.
Şanlıurfa'ya selamlarımızı iletiyoruz. Çok güzel bir gün. Perşembe, Cuma, Cumartesi bugün ve yarın Pazar. Pazar. Dört gün buradayız. İnanın Urfa Ankara'da yaşıyor. Urfa'nın kültürüyle, turizmiyle, bereketiyle, tarihiyle, peygamber şehri. İnanın ilk ama çok güzel bir organize oldu.
O vesileyle bu merkezde yapılan çok sayıda ile ait e, bu tür günleri çok ziyaret ettim, gittim. E, açıkçası şunu söyleyeyim, hani birçok ille mukayese ettiğimizde Şanlıurfa'nın bu organizasyonu hakikaten çok göze batan, dikkat çeken ve konuşulan bir e, organizasyon oldu. E, bunda emeği geçen hem vilayetimiz ve büyükşehirimiz başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum.
E, hem e, kültürüyle, e, yaşayışıyla e, Türkiye'mizin e, güzel şehirlerinden, örnek şehirlerinden bir tanesi. E, birçok ürünü var tanıtılması gereken, birçok kültürel varlığı var tanıtılması gereken. E, bunların burada başkentimizde tanıtılması, e, bu kültürün yaşatılması ve devamı bakımından e, çok önemli.
Ankaralı çok büyük ilgi gösterdi. Yani bizim beklentilerimizin üzerinde bir ilgi. Tabii burada da e, buraya gelen kamu kurum ve kuruluşlarımızın, esnaflarımızın büyük payı var. Hepsine de teşekkür ediyoruz burada. Ve Urfa'yı en güzel şekilde burada temsil ettiler.
Hani Harran merkezindeki işte İslam Üniversitesi'nin kalıntıları, işte sadece Türkiye'de sadece Harran'da görebileceğiniz kümbet evlerin yanında işte Hanel Bahru Kervansarayı, Bazda Mağaraları, Şuayb Şehri, buralar hani Harran'a bağlı olup da henüz tam olarak tanıtılamayan yerler. Belki bu tarz e, çalışmalarla, organizasyonlarla buralarda tanıtmış olacağız ve bu vesileyle e, Harran daha fazla insanın e, gelmek isteyeceği bir yer haline gelecek.
Aslında tanıtım günlerinin Urfa'ya ne kadar önemli kazanımlar sağladığını bize gösterdi. Biz çok yakından gördük. Mahşeri bir kalabalık var. Beklediğimizin çok üzerinde bize istekler var, talepler var.
E, tabii belirttiğiniz gibi Şanlıurfa Tanıtım Günlerinin ilkini gerçekleştirdik. İlk olması hasebiyle de bazı acemiliklerimiz olabilir. Ama çok önemli dönütler, olumlu dönütler aldım. Bundan da son derece memnun oldum, sevindim.
Şanlıurfa'nın tanıtımı her Urfalı'nın görevidir. Ben sizi de tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten çok güzel yayınlarda bulunuyorsunuz. Şanlıurfa'da herkesin elinde geldiğince, dilinin döndüğünce Şanlıurfa'ya destek vermesi gerekiyor. Ama bugünkü ilgi, alaka, teveccüh çok büyük. Ben bu tür tanıtımların İstanbul'da da yapılmasını tavsiye ediyorum, öneriyorum.
İnşallah önümüzdeki ayda yapmayı düşünüyorum.
Onu bilmiyordum ama gerçekten yapılmasında fayda görüyorum.
Özellikle.
Şanlıurfa Tanıtım Günleri ilk defa yapılıyor. Yani gerçekten çok mükemmel bir organizasyon. Hepimizin acemi olmasına rağmen güzel bir organizasyon olmuş oldu. Yani ben ara ara İstanbul'da farklı illerin tanıtım günlerine katılmışlığım olmuştur. Ama bu kadar coşkulu, bu kadar böyle bayram havasında geçen bir il tanıtım günü ilk defa görüyorum.
Pencerelere sıçramadı.
Engelliler Haftası münasebetiyle Ceylanpınar Bedensel Engeller Derneği'nce on beş Temmuz Konferans Salonu'nun bahçesinde etkinlikler düzenlendi.
Engeller Haftası dolayısıyla Ceylanpınar Bedensel Engeller Derneği tarafından on beş Temmuz Konferans Salonu bahçesinde etkinlik düzenlendi. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen etkinliğe Belediye Başkanı Menderes Atilla da katıldı. Engelli vatandaşların sıcak ilgisiyle karşılaşan Başkan Atilla, vatandaşlarla birlikte halay çekti. Engelli çocuklarla yakından ilgilenen Başkan Atilla çocuklara hediye verdi. Burada bir açıklama yapan Başkan Atilla, bütün engelli vatandaşların Engeller Haftası'nı kutladı. Ceylanpınar Belediyesi olarak her zaman engelli vatandaşlarla birlikte olduklarını ifade eden Başkan Atilla şunları söyledi.
Bugün Engelliler Haftası münasebetiyle Ceylanpınar Engelliler Dernek Başkanımız Sayın İsmail Coşkun'dan Abimiz tarafından bir program düzenlenmiş engelli kardeşlerimize. Biz de geç olsa programa iş, iştirak etmiş olduk. Gerçekten güzel, coşkulu, soyadı gibi coşkun. Çok coşkulu bir program yapmış.
Teşekkürler başkanım.
Çok işte kardeşlerimizle, engelli kardeşlerimizle buluştuk. Halay çektik beraber. E, sohbetler ettik. Şimdi muhabbetler ediyoruz. E, Engeller Haftası'nı kutluyorum tüm engelli kardeşlerimizi. Her zaman engelli kardeşlerimizin Ceylanpınar Belediyesi olarak da yanlarındayız.
Ceylanpınar Bedensel Engelliler Dernek Başkanı İsmail Coşkunkan da programa iştirak eden Başkan Atilla'ya teşekkür etti.
on on altı Mayıs Dünya Engeller Haftası nedeniyle yaptığımız programa ilçe belediye başkanımız Sayın Menderes Atilla iştirak etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Tabii ki aylardan, yıllardan bu tarafı Ceylanpınar'da ikametgah eden ilçe, köy, yani mezra, etraf ilçeler dahil olmak şartıyla müracaatta bulunan tekerlekli sandalye isteyen, baston, koltuk değneği gibi ihtiyaçları yerinde tespit edip hepsine e, verdiğini, dağıttığına inanıyorum. Hepimizin huzurunda Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla'ya çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız başkanım. Teşekkürler, sağ olun.
Sevgili seyirciler, iki otomobilin karıştığı trafik kazasında iki kişi yaralandı.
Günübirlik yapılan ziyaretin ardından gençler özel uçakla Şanlıurfa'ya döndüler.
Ceylanpınar ilçe kırsalında yol çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Asfaltlama programı kapsamına alınan Yeşiltepe Mahallesi ile Avcılı Mahallesi arasındaki beş buçuk kilometrelik yolun asfalt öncesi stabilize çalışmaları başladı. Çalışmalar hakkında bilgi veren Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Bayol, mahalle sakinlerinin talebi üzerine programa alınan yolda çalışmaların başladığını söyledi.
Avcılı arasında bulunan e, stabilize yolun e, asfalt yapılması konusunda e, mahalle muht- mahalle muhtarımız, meclis üyemiz ve mahalle halkımızdan gelen talepler üzerine Sayın Menderes Atilla Belediye Başkanımızın e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile yaptığı istişare sonucunda buranın asfaltlanma konusunda yol programına alındı ve en kısa zamanda da e, yolun asfalt yapıp mahalle halkımızın hizmetine sunulması konusunda e, Fen İşleri Daire Başkanımıza talimatlarını verdiler. E, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Koordinatörümüz ve Şanlıurfa Belediye'mizle beraber, Ceylanpınar Belediye'mizle beraber bugün beş buçuk kilometrelik bir e, yolumuzu stabilizesini yapıp en kısa zamanda da bunun asfalt yapılması konusunda E, ekibimiz var gücüyle çalışıyor. Burada mahalle halkımızın da büyük bir teveccühü var ve e, aynı zamanda da e, okul servislerinin yol güzergahı olduğundan dolayı da çok elzem bir yoldu.
Yeşiltepe Köy Muhtarı Erdal Kurt da yol çalışmasından dolayı duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Ee, ekipler gelmiş bizim beş buçuk kilometrelik asfalt yolu yapıyorlar. Ee, başta e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi Bey'den, e, ilçe belediye başkanımız Sayın Menderes Atilla Bey'e sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ekipleri göndermişler. E, meclis üyemiz Mehmet Bayıl abimiz, Yusuf Özkul abimiz, Mahmut Boz e, ekip başı gelmişler, bizim yolu yapıyorlar. E, yol bozuktu eskiden, şimdi asfaltlanacak. İçme suyumuz olsun, altyapısı, köyün altyapısı Allah'a şükür yapıyorlar. Yani eskiden de vardı ama çok şey değildi, daha iyi olacak inşallah.
Ceylanpınar Belediyesi tarafından şehit anneleri, yeni anne olanlar, engelli anneleri ve yatalak hasta olan anneler ziyaret edildi.
Aleyküm. Allah analı babalı büyüsün. Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Hidayet Dik, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Zahide Tepedelen ve beraberindeki heyet ilçe merkezinde fedakar anneleri ziyaret ettiler.
Anlıyorlar değil mi? Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyüsün.
Ceylanpınar Devlet Hastanesi doğumhanesinde başlayan ziyarette yeni doğan annelere hediye verildi. Daha sonra iki bin yedide Erzincan'da patlama sonucu şehit olan Piyade Er Mehmet Arslan'ın evine gidilerek şehidin annesine hediye verildi.
İnşallah daha güzel şeyler olur.
İnşallah, inşallah.
Ee, inşallah sağlığına en kısa zamanda kavuşur.
Dileğimiz, dil, dileğimiz Allah'tandır.
Elimizden de bir şey gelirse başkan, belediye başkanı.
Dileğimiz Allah'tandır.
Ziyaretlerde engelli, yaşlı ve yatalak anneler de unutulmadı. Yapılan ziyaretlerde Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın selamları iletilirken annelerin sorun ve sıkıntıları Başkan Atilla'ya iletilmek üzere not alındı.
انت لو برا ممنون انت؟
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Hidayet Dik yaptığı açıklamada Ceylanpınar Belediyesi olarak ilçedeki fedakar anneleri ziyaret ettiklerini söyledi.
Diye.
Diye. Çawa itibaşi.
Sağ olasın, hoş bulduk. Bu sabah biz Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın
Ceyda hoş ya.
Evet.
selamlarını getirdik. Anneler Günü dolayısıyla annemizin de Anneler Günü kutlu olsun.
Benim başım Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hem kendisine bir engelli e, tekerlekli sandalye getirdik.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hem de Anneler Günü kutlamış olduk bu ara.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah uzun ömürler versin, Allah şifa versin inşallah.
Allah sağlık, sıhhat versin inşallah.
Taban askeri Sela ha sela.
Nakit dirşa, xatır dirşa, dirşa. Hidayet ha, havali mü ya. Em zarı xalam tab delilsin. Ha dirşe, ha.
Hemi evi.
Hemi evi bak çıkardı ha.
Nasker nasker.
Annelerin bir gün değil her gün hatırlanması gerektiğini vurgulayan Dik, kendilerine iletilen sorun ve istekleri not aldıkları gerekli ilgi ve alakayı göstereceklerini söyledi.
Ceylanpınar atık sularının aktığı arıtma tesislerinde rutin denetimler yapıldı.
Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran ve Büyükşehir Koruma ve Kontrol Şube Müdürü Mehmet Yağmur tarafından arıtma tesisinde incelemelerde bulunuldu.
Tabii. Vallahi müdürüm bu durum çok vahim ya. Ya yine bu sazlıkların da bir temizlenmesi ve hafif
Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Daşkıran yaptığı açıklamada arıtma tesislerinin büyükşehir ekipleriyle birlikte incelendiğini belirterek şunları söyledi.
Özellikle Mevlana Mahallesi bölgesine gelen şikayetler üzerine yaklaşık üç yıldan beridir işte başkanımızın e, vakti zamanında alınan mühendislik diğer e, desteklerle birlikte ilçeye yayılan kokular önlenmişti. Bugün tekrar işte bu bir haftadan beridir yapılan şikayetler üzerine başkanımızın talimatıyla e, durum İlimiz TUSKİ Genel Müdürlüğü Arıtma Dairesi Başkanı Mustafa Bey'le görüşmelerimiz oldu. Sağ olsunlar ekiplerini gönderdiler. Bugün